Araca bindik. Koltuğun iki ayarı var. Sırtlık ayarı. Hatta bu arabada koltuğun asansörü de var. Havaya da kalkıyor. Ayna ayarlarını yapıyor. Aynaları nasıl ayarlayacaksın? Kafanı çevirmeden
Böyle göz ucuyla.
göz ucundan 4'te 3 yolu 4'te 1 arabayı görecek şekilde aynalarını ayarla.
Aynalar.
Üst aynayı iki elinle yapıyorsun.
Tamam.
Yaparmış gibi yap. Debriyajı bırak ama yarım tutma. <laughs> Dokunuyorlar, yarım basıyorlar. Hoş değil. Anlat bakayım içerisine. Ne biliyorsan anlat.
Devir göstergesi. Burada çalıştığında hızımız. Yakıt göstergesi. Burada el freni ışığımız var.
El frenin yanında ne çıkar? Kartı çıkartıp tak. El frenin yanındaki lambaları söyle. Arıza anında yanan lambalar.
Burada
Solda devir saatinin oradakileri söyle.
akü var.
Hararet, akü, yağ.
Yağ basıncı var.
Tamam. Basıncı değil de seviye.
Yağ seviyesi.
Tamam. Silecek kolu nasıl çalışır?
Silecek kolu. Şu şekil.
Aynen.
Kademe kademe.
Arka, ön. Hı. Nasıl kapanır? Yine kademe kademe en yukarıda kapanır.
Yine kademe yavaş yavaş.
Kendine çekince ne olur? Çek bakayım.
Su.
Çek bakayım. He. 3 ağzına, 3 burnuna.
Hiç.
Ucundan döndürürsen ne olur? Arka silecek. Döndür bakayım. Kapatamıyorsun ha. Kapatma işini kendi yapıyor. Su attığın için bir müddet çalışır. Kapatmak için uğraşma. Ucunu çevir, arka silecek. Bir daha çevirirsen ucunu arkaya su verir. Anladın mı? Çevirme, çekme değil. Ucunu.
Hı hı. Şundan.
Uç nerede?
Burada.
O iç, uç, uç.
Bu.
He, ucunu döndür.
He.
Buraya bak. Bir daha döndür ucunu. Bak su geldi.
Geldi.
Ucunu geri döndür. Tamam, o kendi kendine durur.
Tamam.
Öteki kol ne işe yarar? Sinyal ve far.
Sinyal ve far.
Ucundan iki kere döndür. Kısa farlar açılır. Ucu ucu. Heh. İleri ittir kolu komple. Mavide uzunlar.
Mavi uzunlar.
Geri çektir. Kısalar kapat. Kalorifer nasıl açılıyor? Ortadan.
Ortadan şurada.
Döndür 4 kademe. 1, 2, 3, 4. Kalorifer. Düğmesine basarsan klima.
Hmm.
Klimayı çalıştırma. Sadece kalorifer. Kapat. Soldaki sıcak mı soğuk mu? Sağdaki yön.
Yok.
Dörtlü nerede?
Burada.
Öteki kapı açmak gitme.
Kapı kilidi.
Sonra
El freni, vites, vites kolu.
kolu. Kaç tane?
5 ileri bir geri.
Demek ki bunun adı vites kolu. Vites değil bu. Alttaki pedallar ne?
En soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki gaz.
Güzel. Ayna ayarları, cam açma yerleri nerede? Oralarda.
Hemen kapı kilidinin yanında.
Tamam. Şu yukarıdaki ne?
Bunlar. Bu araç ışığı.
Heh. Tamamdır. Geçtim burayı. Başarılar, hadi bakayım. Kemerini taktın mı? Tamam. Arabayı çalıştıracaksın. Sonra el freni, birinci vites, sol sinyal. Önünde araç olursa direksiyonu da kıracaksın. Tamam mı? Hadi bakalım, başarılar.